Yok Böyle Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzeti harika, hazır pastane yaş pastası gibi lezzetli, görseli de çok güzel bir yaş pastası yapacağız arkadaşlar. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle pastamızın kremasını yapmaya başlıyoruz. Karıştırma kabıma üç buçuk su bardağı sütümü alıyorum. bir su bardağı toz şeker, bir buçuk su bardağı un ilave edeceğim. Lezzet katması için iki tane yumurta sarısı, bir tane de kullanabilirsiniz. Sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Güzelce karıştırıp ocağın altını açıyorum. Gördüğünüz gibi muhallebimiz çok güzel bir şekilde tam kıvamında oldu. Şimdi ocağın altını kapatacağım. Kremamın üzerine streç film örtüp soğumaya bırakıyorum. Bu şekilde yapınca kaymak tutmuyor ve bu şekilde daha iyi soğumuş oluyor. Üzeri kaymak tutmadığı için de. Kremamızı kenarda soğumaya bıraktıktan sonra şimdi geldik pandispanya yapımına. Pandispanyamız içinde altı adet yumurta kullanacağım. altı adet oda ısısındaki yumurtanın sarısını ve aklarını ayrı kaplara ayırıyorum. Yumurtanın aklarını ve sarılarını ayrı kaplara aldım. Pandispanya yaparken en önemli püf noktalarından bir tanesi e, karıştırma kaplarının kuru olmasına dikkat ediyoruz. Ve yumurta akına özellikle hiçbir şekilde bir damla dahi yumurta sarısı karışmamalı, yoksa kar haline gelmez. E, şimdi içerisine bir çimdik tuz ilave edip tamamen krema haline gelene kadar sekiz on dakika kadar mikserleyeceğim. Yumurta aklarını yaklaşık sekiz on dakika kadar e, bu şekilde kar haline gelene dek mikserledim. Şimdi kenara alıyorum. Yumurta sarılarının içerisine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yarım çay bardağı kadar da sıcağa yakın su ilave edip tamamen krema haline gelen, e, gelene dek mikserledim.
Evet, şeker, yumurta sarısı ve su tamamen krema haline gelene dek mikserledim. Şimdi unumuzu ilave edeceğim. Bir buçuk su bardağı un ilave ediyorum. Yarım su bardağı kadar mısır nişastası ilave ediyorum. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu da ilave ediyorum. Ve hepsini eliyorum. Mikserin düşük ayarında bir çırpacağım. Evet. Yarım dakika kadar hemen mikserledim. Ve şimdi artık mikseri çıkarıyorum. Spatula ile devam edeceğim. Şimdi içerisine çırpmış olduğum yumurta aklarını ilave edip dikkatli bir şekilde karıştıracağım. Evet, karışımı güzelce karıştırdım. Şimdi e, normalde yağlı kağıt koyacaktım ama yağlı kağıdım kalmamış. Sorun değil. Ben de hemen bir kelepçeli kalıbın altına yerleştirdim. Kenarlarından da e, tereyağıyla yapıştırdım ki belki bir taşma olur diye. Bakalım göreceğiz. İç kısmını hiç yağlamadım bu arada. E, normalde yağlıyordum ama yeni öğrendim. Yağlamamak gerekiyormuş kalıbı ki birlikte aynı eşit olarak kabarsın. Mutfakta sürekli yeni şeyler öğrenmek çok keyifli gerçekten. Şöyle. Evet, kalıba döktüm. Kenarlardan hiçbir şekilde taşma da olmadı. Ee, benim kalıbım bu arada on dört santim. Sizler yirmi santimde de yapabilirsiniz. Dilediğiniz evinizde olan kalıpları kullanabilirsiniz. Şimdi önceden ısınmış yüz altmış yüz yetmiş derece fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişireceğim. Evet, pandispanyam hazır. E, kürdan testi de yaptım, temiz çıktı. Biraz soğuduktan sonra pastamızın yapımına devam edeceğiz. Evet, pandispanyamız pişti ve şimdi e, pandispanyayı kalıptan çıkaracağım.
Evet, bakın. Çok güzel bir şekilde de kabarmış. Şöyle göstereyim. Yumuşacık sünger gibi pandispanyamız hazır. Şimdi bakalım kaça keseceğim. üçe dörde keseceğiz. Şöyle bir telim var. Ve bu telle pandispanyamı keseceğim. Evet. Bakın. Yumuşacık. Şöyle ince kestim. İnce katlar halinde hazırlayacağım. Pasta satan malzemelerden bu aletten temin edebilirsiniz. Gerçekten çok kolay. Bu şekilde istediğiniz kalınlıkta ve incelikte kesebiliyorsunuz. dört kattan oluşacak. İnanın pandispanya harika oldu. Evet. dört kattan oluşan pandispanyamız hazır. Şimdi sıra geldi muhallebimize. Bakın muhallebimizi çırpacağız. İçerisine bir paket vanilya ilave edip mikserlemeye başlıyorum. Ve içerisine bir poşet, bir paket toz krem şanti ilave edeceğim. Ee, evinizde eğer krem şanti yoksa ya da kullanmak istemiyorsanız size tavsiyem oda ısısında iki yemek kaşığı tere, e, tereyağı ilave edin. İnanın harika olacaktır. Ben o şekilde de çok yapıyorum. Ama bu sefer krem şanti ilave ediyorum. Hatta içerisine tereyağı eklemeye karar verdim. İnanın çok lezzetli bir aroma veriyor. İsteğe bağlı sizler de ekleyebilirsiniz.
Pastacı kremamız hazır. Yaş pastamızın yapımına başlıyorum. Çemberimi tekrar alacağım. Pandispanyamı nemlendirmek için sütüm hazır. İlk pandispanyamı alıyorum. İnanın yumuşacık. Mutlaka deneyin derim. Şimdi sütü ile nemlendiriyorum. Şekerli süt de olabilir. Ya da reçelli süt olabilir. Şöyle biraz nemlendirelim. İçerisine hazırlamış olduğum nefis pastacı kremasından koyuyorum. Şöyle olmadı bu şekilde. Başka bir şey deneyeceğim. Kaşıkla kremayı yaydırıyorum. İçerisine dilimlenmiş muz koyuyorum. Sizler istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Ya da çikolata da konabilir. Tamamen damak tadınıza kalmış. Ben muzlu yapacağım. Evet. Şimdi diğer harika pandispanyamı üzerine koyuyorum. Yumuşacık. İnanın harika. Yaş pasta yapacaksanız güvenle deneyebilirsiniz. Tüm detaylarıyla anlattım zaten. Lezzeti harika olan pastacı kremamızdan da koyuyorum. Bu katı boş bırakacağım. Ve bir kat daha pandispanya yerleştireceğim. Ve tüm kremayı bu kata alıyorum.
Bu arada diğer katları nemlendirmeyi tamamen unuttum. Şu anda sütü görünce aklıma geldi. Neyse, e, zaten bir gün dinlenmiş olacak ve bir gün dinlendikten sonra muhallebinin sütünü pandispanya çekecektir ve yumuşayacaktır diye düşünüyorum. Bu kata da muz dilimleri koyacağım bu arada. Geldik en son kata. Ben bu dış kısmını içe getirmek istiyorum. Yani bu şekilde olsun. Ve dışını da ayrıca kaplayacağız. Biraz dinlensin. Sonrasında görüşeceğiz. En üst katını da birazcık böyle sütle ıslattım. Ve şimdi dinlenmeye bırakıyorum. Evet, e, şimdi pandispanyamı buzdolabında yaklaşık bir saat kadar dinlendirdim ki rahat bir şekilde sıvamasını yapabileyim. E, burada da bir buçuk su bardağı süt ile iki paket krem şantiyi mikserledim ve şimdi kalıbı çıkartıp sıvamaya başlayacağım. Görüntüsüne bayıldım. Sizler de beğendiniz mi? Nasıl görünüyor? Bu şekliyle bile servis edebilirsiniz. Üzerine dilediğiniz gibi süsleyin. Bu şekliyle bile bence hazır. Bir gece dinlendirdikten sonra zaten enfes olacaktır. Ama ben şimdi bir krem şantiyle kaplayıp devam edeceğim. Ee, bakalım nasıl bir pasta ortaya çıkacak. Şimdi üzerine krem şantiyi alıyorum ve yaydırıp sıvayacağım. Şöyle bir spatula alırsanız bence çok kolaylık olacaktır.
Pastamın sıvaması hazır. Bakın. Harika görünüyor. Sizler artık e, bu aşamadan sonra dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. E, ama ben şimdi bir de güzel lezzetli bir ganaj katmanı hazırlamak istiyorum. Evet, iki yüz gram kadar e, sütlü çikolatam var. Ve kabıma alıp benmari usulü eriteceğim. Beyaz çikolatamı benmari usulü erittim. Şimdi birazcık böyle soğutup, soğutup karıştırma kabına alacağım. Şimdi mikserle çikolatayı birazcık soğutacağım. Çikolatam hazır. İçerisine bir kutu krema ekleyip tekrar mikserleyeceğim. Bir kutu kremayı içerisine ekledim. Şimdi mikserleyeceğim. Krema ve çikolatayı yaklaşık bir dakika kadar mikserledim. Üzerine sürülecek kıvama geldi. Ve şimdi pandispanyayı bu harika çikolatayla kaplayacağım. Buzdolabımda dinlendirmiş olduğum yaş pastamı çıkardım. Şimdi üzerine eritmiş olduğum çikolata ve krema karışımıyla kaplayacağım. Ve sonra tekrar buzdolabında dinlendireceğim. Oldukça aşamalı ama lezzeti hazır pastane yaş pastalarını aratmayacak güzellikte olacak.
Evet, pastamı güzelce sıvadım. Şimdi böyle kenarlarından spatulanın ucuyla şekiller yapacağım. Normal bir yemek kaşığının tersiyle de yapabilirsiniz. Ya da çatalla etrafından geçebilirsiniz. Ve buzdolabında tekrar dinlendirmeye alıyorum. Ve en son üstünü süsleyeceğiz. Bir yaş pastayı yapmak gerçekten çok zaman alıyor. Yaklaşık öğlenden sonra başlamıştım ve şu anda saat sekiz dokuz gibi oldu. Yani emeğin karşılığı güzel oluyor ama biraz da uğraşıyoruz tabii ki. O yüzden sevgimizi katmak önemli. Evet. Bakın. Bu haliyle bile süper değil mi? Evet, şimdi pastamın kenarlarına benmari usulü erittiğim çikolatadan dökeceğim. Şöyle aşağı akmasını sağlayacağım.
Çikolatanın donması için bir beş dakika daha buzdolabına alıyorum. Evet, pastamızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. beş dakikamız doldu. Çikolata dondu ve üzerine de rendelenmiş beyaz çikolata kapatıyorum. Hazır. Pastane yaş pastası olmasını istediğim için bu kadar uğraştım. Lezzeti ve görseli harika bir yaş pasta oluyor. Bakalım sona doğru. Evet, şimdi üzerine krem şantisini sıkıyorum. Şöyle dip kısmına da krem şantiden sıkacağım. Şimdi pastamın kenarlarına makaronlardan da koyacağım. Harika oldu değil mi? Ama daha bitmedi. Şöyle çiçeklerim vardı. Onlardan da koymak istiyorum. Şöyle diplerine birazcık badem gezdirelim. Ramazan pastası diyelim. Ramazan'a özel bir pasta olmuş oldu.
Şöyle üzerine birazcık da Antep fıstığı gezdirmek istiyorum. Şu aralara da. Evet, pastamın son dokunuşlarını yaptım. Evet, yaş pastam hazır. Şimdi gece olduğu için sunumunu yarına bırakıyorum. Yarın tekrar güzel bir görselle pastamızın sunumunu yapacağız. Evet arkadaşlar, yaş pastam bir gecede dinlendi ve sunumu da lezzeti de hazır hale geldi. Ama şimdi ben bunu nasıl keseceğimi düşünüyorum. Gerçekten bütün evin her köşesinde fotoğrafını çektim. Çok da güzel oldu. Hazır yaş pastaları aratmayacak güzellikte ve görsellikte. Tabii lezzetine de çok önem verdim. Şimdi birazdan size iç halini göstereceğim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyelim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel bir izlenme bekliyorum inşallah bu pasta için. Sizler de bu e, hazırlamış olduğum yaş pastanın püf noktalarını kullanarak kendi hayal gücünüze göre çok güzel pastalar yapabilirsiniz. Yine güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi güzel görsellerle sizleri baş başa bırakıyorum.